Onlara çok büyük katkı sağlayacak bir görevi yapmak üzere pozisyon aldılar. Kadim Ejderha Zeitnot tek başına yapıyor şu anda takım arkadaşları oyalarken ne oyalaması, ne oyalaması!
Öy, ne, ne oldu?
Buharlaştırdı Zergsting'i burada.
Oo, olan oldu.
Bolulu ne yapıyorsun sen? Pedon ve Zergsting nereye gitti?
Kovalıyor kovalıyor kovalıyor.
Biri Pedon ve Zergsting'in nereye gittiğini söylesin bana. Yalnız hemen ışınlan geliyor. Zergsting tanklarını kullandı. Kaçmaya çalışıyor. Bu ışınlandan bir şey olacak mı acaba?
İki ışından.
Ragnar içeri girdi şimdi. Orada araya giren bir Orianna ultisi yine.
Oo!
Yine Orianna ultisi. Ve üç skor birden. Skorlar farklı isimlere gitti ama bunun hepsini Orianna'ya yazın.
Wombo Combo.
Blue ve Japone tutabilir mi acaba burayı? Hala on dokuz saniye ölüm süreleri var.
Minyon dalgası.
Şimdi orada Blue'dan bir deneme. Minyonlar bitti bu arada ve minyonlar bitti gibi bir yönde bitti. Bir flash çok zor pozisyonda. Arkadan Blue'nun hasarı geliyor ama yeterli değil henüz.
Oo, ulti de ıskaladı.
Asteroid bu noktada istediği hasarı bırakamadı henüz. Asteroid şansını deniyor ama koruyucu meleğe gitti.
Oo!
Bir flash da düşecek. Asteroid de düşecek. Ve Aurora fazla zorladı.